otuz yedi yaşındaki Prens Harry ve kırk yaşındaki Meghan Markle, iki bin yirmi yılında kraliyetteki görevlerinden kendi istekleriyle ayrıldı. O günden bugüne dek İngiltere'ye çok sık gitmeyen Prens Harry ve ailesi, en son Haziran ayında İngiltere'ye Kraliçe'nin Platin Jübilesini kutlamak için gitti. Bu buluşmanın en önemli adımlarından biri de yeni doğan Lilibet Diana'nın büyük babaannesi Kraliçe iki. Elizabeth'le tanıştırılmasıydı. Kraliçenin Platin Jübile kutlamalarında Kraliçe Elizabeth'in torunu, Prenses Diana ve Prens Charles'in oğlu Prens Harry ve eşi Meghan Markle de vardı. Daha kutlamalar başlamadan önce gelip gelmeyecekleri büyük bir merak konusu olan Meghan ve Harry çifti, çocuklarıyla birlikte kutlamalara katıldı. Bu, Prens Harry ve Meghan Markle'ın iki bin yirmide kraliyet ailesindeki görevlerinden ayrılmasının ardından aile üyeleriyle bir araya geldiği ilk resmi etkinlikti. Çocukları Archie ve Lilibet'le birlikte kutlamalara katılmak için hevesli olan ikili, Kaliforniya'daki evlerinden Londra'ya özel bir uçakla geldi. Kraliyetteki resmi görevlerinden ayrıldıkları için ikili resmi törenlerin hiçbirinde yer almadı. Bilinçli bir şekilde geri planda tutulan çiftin, oturma planı bile farklı yapıldı. Uzak sıralarda oturdukları dikkat çeken Prens Harry ve Meghan Markle ile neredeyse kimse bir araya gelmedi. Özellikle eltiler Cambridge Düşesi Kate ve Sussex Düşesi Meghan'ın tören boyunca hiçbir şekilde yan yana görünmemesi dikkat çekti. Kutlamalardan sonra İngiltere'den hızlıca ayrılan Prens Harry ve ailesi, A B D'deki evlerine dönüp hayatlarına kaldıkları yerden devam etti. Sadece onları çağırdı. Kraliyetin içindeki dengelerin değişmesi beklenen bugünlerde Kraliçe Elizabeth yazın dinlenmek için çok sevdiği İskoçya'daki Balmoral Kalesi'ni tercih etti. Kraliçenin gitmeden önce de tüm hazırlıklar için emir verdiği bilgisi yayıldı. İddialara göre Kraliçe iki. Elizabeth bu yazı Prens Harry ve ailesiyle geçirmek istedi. Çifti ve çocukları Lilibet ve Archie'yi İskoç yaylalarında kalmaya davet etti. Hatta bunun için tüm çalışanlarına yapılacaklar listesi bile verdi. Prens Harry, Meghan Markle ve çocuklarını bir arada görmek isteyen Kraliçe Elizabeth, diğer kraliyet üyelerine de haber vermedi. Evlatlık çocuk öz ailesine dönünce dehşeti yaşadı. Daily Mail'in haberine göre Meghan ve Harry, kraliçenin davetini daveti geri çevirdi. Bunu duyanlar Meghan ve Harry'nin kraliçenin uzattığı zeytin dalını kabul etmedikleri için yanlış yaptıklarını dile getiriyor.
Ancak kraliyet yorumcularına göre ortada böyle bir davet yok. Eğer böyle bir davet olmuş olsaydı da Meghan Markle bunu zaten kabul etmezdi. Çünkü Balmoral'da yapılan etkinlikler genelde avcılık, atış ve balık tutmayla ilgili oluyor. Meghan Markle içinse bu tarz etkinlikler hiç hoş ve etik değil. Uzmanlar, Prens Harry'nin önceki zevklerinin tamamından arındığını ve Meghan Markle'ın böyle bir şeye yeniden izin vermesinin mümkün olmadığını düşünüyor. Bunun yanı sıra yine Prens Harry'nin sonbaharda yayınlanacak ve anılarını anlattığı kitabının hazırlıkları sürdüğü için zaten ülke dışına çıkması da mümkün değil. Muhtemelen böyle bir davet olsaydı çift, bu sebeple teklifi reddedebilirdi.